Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Toca Boca defterinde Papırdak evini gösteriyoruz. Burası Bible dili. Işık yumuk. Arkadaşlar. Burası Papırdak şeyi, şeyleri. Burada Papırdak çocuğunun oyuncakları. Burada kıyafetli.
Islak mendili bile var arkadaşlar.
Evet.
Burada da aynen burada da kıyafetleri var.
Telefon da var. Koltuk.
Popurdakları göster. Kaç Popurdakların bebeği kucağına mı <laughs> koydun?
Evet.
Evet. Aa,
Arkadaşlar bu kundaklı bebeğe, burada kundaklı olmayan bebeğe.
evet. Başka neleri var popurda?
Ee, bunu bu ne olduğunu anlamadım. Ben bunu battaniye olarak kullanıyorum. Bu beş.
Ana kucağı. Bebeği taşımak için.
Bu da araba koltuğu. Bu da oyuncakları arkadaşlar üste üste koydum.
Evet.
Burada bir tane daha oyuncağı var. Burada birazcık büyük hali. Papırdak. Papırdak bizim bebeğe.
Evet.
Burada arabası, burada koltuğu, burada
Arabası var. O ne? Aa, onu yapmamışız daha. Biberonu.
evet
Göster bakayım arkadaşlarına.
şöyle bir biberon. Arkadaşlar arkası var sadece.
Bunu şimdi birazdan yapılışını göstereceğiz arkadaşlar. Başka sayfaya geç bakalım arkada ne var.
Evet. Ee, burada havuz.
Ha, şey, bunu bir önceki videomuzda da göstermiştik arkadaşlar. Boga Boga defterinde karakterler yapmıştık. Karakterleri sayar mısın İrem?
Ee, burada bir bebek.
Buradaki.
Burada Enid.
Bir de yine enitimiz var.
Burada Enid'in bir tane. Burada bir tane daha karakter. Karakter. Burada görmeyen karakter. Kolu kırık. Unut. E, bu Squid Game bebeği. Bu e, Squid Game'i ben bunu Squid Game olarak kullanacağım. Kıyafet çok benziyor çünkü.
Tamam. Wednesday var. Tepe gözümüz var bir tane de.
Wednesday. Tepegöz. Bir de benim karakterim bu.
Evet.
Çok seviyorum. Keşke çıplak olsaydı, kendim yapardım.
Bunlar cırt cırtlı arkadaşlar. Şöyle çıkartıp arkasında şu cırt cırtlar var, yapışıyor.
Tabii ki. Arkasında şöyle yapışıyor. Burada şemsiye.
Evet, burası havuz bölgemiz.
Arkadaşlar bu şey e, hani ateşimizin yeri. Bu tutması için bunu buraya koydum. Arkadaşlar tutmuş.
Tamam, geçelim başka.
Arkadaşlar burası banyo papırdan. Banyosu. Hemen papırdan olduğu yere götüreyim sizi.
Evet, bütün malzemeleri de var.
Götüreyim. Banyoya sokayım. Onu
Yok, şimdi şey yapalım İrem. Ee, tam bir tane göster.
göstereceğim dur. Şöyle yapıyoruz. Banyosunu yapıyor. Yapmadan şöyle yap. Giriyor içine banyosu şimdi yapıyor, sonra bunu yıkanıyor. Sonra banyosunu giyiyor.
Burada takıyor.
Çok tatlı oldu ya.
Evet.
Burada arkadaşlar diş fırçası var.
Ee, arkadaşlar krem de var.
Sonra elin kremleri var. Parfümü var.
Şöyle krem. E, üstünü hemen giysin. Oynatasım geldi ya bir an.
Boynuzda. Ama şey yapalım şimdi. Nasıl yaptığımızı gösterecektik ya arkadaşlarımıza.
Anne ben bunu e, bunu bir, bu yaptığımızı gösterdikten sonra oynayacağım biraz.
Tamam.
E, oynadığımızda göstereceğim nasıl oynattığımı.
Tamam.
Arkadaşlara nasıl oynattığımı göstermek istiyorum.
Tamam. Onu ayrı videoda gösterelim. Oynarken.
Hadi bugün.
Tamam. Ee, şey yapalım. Yapılımını anlatalım. Ondan sonra. Tamam mı?
Tamam. O zaman bunu yerine götüreyim.
Şimdi nasıl yaptığımızı anlatacağım arkadaşlar. Şöyle biz kırtasiyeden çıkart böyle çıkarttık ama isterseniz evde kendiniz de çizebilirsiniz.
Arkadaşlar
Hani bakarak çizip.
biz yoruluyoruz diye e, oyun yapıyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Biz biraz kolaya kaçtık, çıktı yaptık. Yoksa şuradaki Voga Voga'daki şuradakileri hepsini ben kendim çizmiştim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz bunu göstermeyi unutmuştuk size.
Evet. Burada karakterlerin kıyafetleri var yine.
Hayvan bile var. Burada hayvanı vardı herhalde.
Burada başka şeyler. Bunların hepsini ben kendi elimle çizdim ama sonra kırtasiyeden almaya başladık. Hani böyle bilgisayardan çıktı olarak alabilirsiniz.
Anne burayı anlamadım ya.
Biz şöyle arkasını bantlıyoruz. Bantladıktan sonra bu önünü bantlayacağım.
Arkadaşlar.
Şimdi birazdan göstereceğim size nasıl yapıldığını.
<sighs> Arkadaşlar bakın nasıl kıyafet giydirdiğini de göstereyim size.
Dur bekle. Nasıl?
Ee, şöyle. Şimdi mesela istediğinizi giydirirsiniz. Ben bunu giydirmek istedim. Ya da e, biz bunun uyku şeyi bu olacak.
Şimdi yataklarını yapacağız ya. Onları halledince
Alamadım.
daha güzel olacak.
Bakın arkadaşlar bu papırdak ya, bu da papırdak. Papırdak pijaması var. Giydiğim şöyle dikkatli.
<laughs> Çok tatlı oldu. İrem şimdi ben bu videoyu durduruyorum. Başlatacağım birazdan bunun nasıl yapıldığını göstermek için arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başlattım. Nasıl yapıldığına başlıyoruz. Şöyle bir bantımız var. Bu bantlarla şöyle şunu kenara alalım. Bu şekilde bantlıyoruz arkadaşlar. Bunu bitirene kadar, böyle sayfayı doldurana kadar bu şekilde yapıyoruz.
Ay bu arada bu arada
Şimdi ben bu şekilde yaparken İrem sizle konuşabilir. İstersen konuşabilirsin arkadaşlarına İrem.
arkadaşlar şimdi ben e, karakterimi oynatacağım.
Oynatabilirsin tabii ki.
E, pembe popüler seçmeyeceğim. Çok saçma çünkü. Şimdi bebeğimiz yeni doğuyor arkadaşlar. Doğuşunu. O yüzden şunu, şunu arkasına saklayacağım. Koyacağım bunu. Sonra biraz sonra büyüyor bu. Sonra büyüyecek. Süt içe içe. Öyle olacak arkadaşlar. Ben bunu kullanacağım. Bunu kullanmayacağım. Daha büyük çünkü. Ay bu evde yeni taşındım zaten. Bebeğim de yeni doğdu. Bebeğimi şöyle uyutayım. Ee, arkadaşlar bu arada beşiğimiz yok. O yüzden ben bunu buraya yapıştıracağım. E, bunun altı nerede? Ha, şurada kalmış.
Az kaldı arkadaşlar, bitmek üzere.
Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar.
Aslında Hiracığım lambayı kapatmazsan sevinirim. Videodayız çünkü.
Arkadaşlar o benim ablamdı sadece. Kusura bak.
Yani şu an
Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar.
ne yapıyorsun şimdi sen? Bitti değil mi?
Yok. Ay üstümü giyeyim.
Böyle bantladıktan sonra arkadaşlar her yerini bantladık.
Arkadaş.
Şu an bu bant çıkıntılarından hiçbir sıkıntı olmaz. Bunları böyle keselim, atalım isterseniz daha rahat keselim diye.
Şunu giyeyim. Ne giysem, bunu mu giysem, bunu mu giysem? Ay bugün çalış. Ee, biraz pijama giyeyim.
Şimdi mesela yatağımızı keseceğiz arkadaşlar. Yatağımızın kenarından şöyle güzelce.
Ay.
Bunların arkasına bir de ters bant yapıyoruz arkadaşlar. Onu da göstereceğim.
Önüne de yapıyoruz.
Cırt cırt da olması için. Tam Hiracığım, şey İrem, zaten önüne arkasına bantlıyoruz ya.
Evet.
Onu gösterdik arkadaşlarımıza.
Hala like atladık ya.
Şimdi böyle şekilde çıkardık.
Anneciğim ver ben onu ee, şey
Arkasına bir dakika göstereyim. Arkasına ters bant. İsterseniz kırtasiyede çift yönlü bantlar da oluyor ama
biz bunları aldık.
ya biz onları sevmedik. Çok şey olmuyor, kullanışlı olmuyor. Bu şekilde bantı şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Böyle ters şekilde tutuyorsunuz. Sonra aynı şekilde bu şekilde. Şu an ters bant oldu. Bunu bu şekilde böyle kesip şu arkasına yapıştırıyoruz.
Ee,
Şu an cırt cırtlı oluyor. İrem bir yapıştır.
Tamam.
Boş bir sayfaya geç arkasında.
Ee, tabii ki arkadaşlar burayı yapıştırmayacağız çünkü yer yok. Burası kerpeten odası çünkü. Burada banyosu var burada zaten. Burada
Bu şekilde böyle kesiyorum arkadaşlar hepsini tek tek.
mutfağı. Burası arkadaşlar olacak tabii ki de. Arkadaşlar onun odası tabii ki bura olacak. Anca oraya olabilir sadece. Burası boş.
Bekle İrem. Şimdi bunu da vereceğim. Bunu da yapıştırırsın. Lavabosunu.
Arkadaşlar ee, tabii ki annem kesiyor, ben yapıştırıyorum.
Bu şekilde yine ters bantımızı aldık.
Arkadaşlar tabii ki e, bunu onları banyoya yapıştıralım.
Bu şekilde yapıştırıyoruz. Al bakalım. Biraz önceki yaptığım yere yapıştır. Hepsini aynı takım olsun.
Hayır anne.
Buraya bırakıyorum o zaman.
Bunu yapıştırmayacağım.
Sen kendin yaparsın. Tamam mı?
Ben şunları kaldırayım bir ya. Çünkü onu buraya yapıştıracağım.
Bu şekilde şu an aynasını kesiyorum.
Arkadaşlar bunu e, görüyorsunuzdur. Şöyle şuraya koyayım. E, aşağıya koyuyorum çünkü lavaboyu yukarıya koyacağım. Banyonun olduğu yere.
Al bakalım aynasını da.
Hı hı.
Şu an tuvaleti, klozetini de keselim.
Şimdi ay.
Aslında çok basit. Çocuklar için de hani evde eğlenceli bir oyun oluyor.
Tabii ki tek başınıza yapmayın. Aile, ailenizle beraber yapabilirsiniz.
İrem çok seviyor. Arkadaşlarıyla oynuyor bunu. Bayağı bir. Arkadaşları geldiğinde ah bakalım. Şuradan ters bant alalım.
Arkadaşlar geldiğinde acayip çok fazla oynuyoruz. Çünkü biz arkadaşlarla bu oyunu oynamayı çok seviyoruz arkadaşlarımla. Acayip fazla oynuyorum çünkü. Bantlarım da hep kirleniyor. Yeni bantlar kullanıyorum tabii ki.
Evet, bantları kullana kullana artık bir şeyden sonra şey oluyor ama yeni bantlar yapıyoruz sürekli.
Arkadaşlar.
Arkalarındakinden bahsediyorum, cırt cırtlarından. Şunun arkasına bak, orada ters bantlar var. Onları yapıştır.
Ay. Alamadım. Ben diş fırçasını şunu e, şunları şunun rafın üstüne koyacağım. Açılmıyor ama. Arkadaşlar e, tabii ki bunları da buraya koyacağım. Ama
Hah, bu da pufumuz. <laughs>
arkadaşlar odamıza geçiyoruz yine.
O da iyi, çok uzak mı koydum ya? Arkadaşlar onun şeyi de vardı. Şöyle göstereyim.
Ne?
Ee, bak şu şu yatağın alt arkasına koyacağız yani.
Şampuanları burada. Evet.
Anne bu banyoda mı çıktı? Aşağıdan mı çıktı yukarıya mı?
Yok, o yatakta. Yatağın kenarında puf oluyor. Al bakalım, bu yatağın üst tarafını boşalt.
Altına tabii ki.
Öyle yapıştır.
Hayır anne. Bu böyleydi.
Hayır, altında değildi, üst tarafındaydı.
Böyle. Hayır altındaydı.
Sineklik gibi düşün. Süs.
Ben bunu yastık olarak kullanacaktım.
Ya, yastık olarak bilmiyorum kullanılır mı ki?
Ayağı olmaz. Ben kullanmayacağım ama. Vazgeçtim. <gasps> Bantı yokmuş ya.
Bitmiş mi? Tamam, şimdi yapacağım ben. Onlar için büyük yapayım dur.
Arkadaşlar e, tam iki tane bantımız kaldı. Annem bantım bitince yeni bant ekliyor oraya.
Tamam, şimdi şunu tut.
Ekliyoruz. Fiyankı ben tabii ki varım.
Tekrar bak, bir tane daha göstereceğim arkadaşlarına şu an banttan nasıl yapıldığını.
Ben bunu altıma koy. Anne.
Şu şekilde aynı bu şekilde döndürüyorsunuz arkadaşlar. Oldu.
Son bir tane kaldı. Onu da kullandım ve bitti.
Al bakalım.
Anne bunu kullandım ben. Hoppik. Ta tuvaleti koymadım anne. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Tuvalet aynayı koymadım da. Bekliyorlar yazık.
Al bakalım aynayı şunu da.
Bak. Arkadaşlar aynı yuvarlak. Ah, aynanı koy.
Aynanın var. Aslında tuvaletin de vardı diye biliyorum. Bunları buraya koyayım.
Ama onun da varmış.
Şimdi bunları bırakalım. Birazdan o ufak şeyleri sonra yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ufak son şeyleri anne.
İrem bir dakika. Bana müsaade et. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Bu da buzdolabımız falan oluyor. İstersek kapaklı yapabiliyoruz. Kapaklı yapalım İrem bunu.
Olur.
Buzdolabını. Beraber birleştirmeyelim. Bence daha kullanışlı olur. Hem içine bizim sütümüz falan da vardı. Pastamız. Onları koyabiliriz.
Evet. Anne ben bu yazıyı yapıştırmak istiyorum.
Ne yazıyı ne yapacaksın ki?
Ya anne süs olarak alacağım.
Tamam, sen bilirsin. İstersen yaparız.
Malzemem yok. Montu başına kaldı ben.
Biz bir sürü içecek falan yapmıştık. O içecekler falan duruyor değil mi İrem?
Evet.
Buzdolabının içinde.
Evet.
Göstersen onları bir.
Tamam.
Biz yine önce bir tane daha buzdolabı yapmıştık. Arkalarda aşağı, aşağıda olacak galiba İrem.
Evet, aşağılardaydı. Arkadaşlar çok uzakta onlar. Çok uzakta.
Şimdi göster o buzdolabını.
Şöyle. Pastamız var. Bir tane sütümüz de vardı ama o vardı.
Çıkar bakalım. İçinden tek tek çıkar. Şimdi bu buzdolabının içine yerleştiririz. Bence.
Aa, arkasından dondurma çıktı. Arkasından e, her şey çıkıyor. Bir tane daha.
Milkshake falan yapmıştık. Küçük pasta mı?
Arkadaşlar küçük pastayı göstereyim elimde. Büyük pastayı da göstereyim. <laughs>
Rengarenk bir pasta yapmıştık.
Arkadaşlar bu en çok rengarenk pastayı kullanıyorum.
İrem bazen karakterlerin doğum gününü kutluyor.
Evet. Arkadaşımla kutlamıştık. Arkadaşlar bu da bir şey içecek bir tane. Çok seviyorum ben.
Dondurma değil mi?
Yok anne, dondurma değil, içecek.
Milkshake mi?
Yok ne içecek anne, milkshake. Başka bir şey ne bilmiyorum. Ee, şöyle. Bu
Bu şekilde
şöyle göstereyim. Şöyle bir şey.
bunu da yaptık arkadaşlar.
Biz anneciğim ben bunu gösteriyorum. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Bu şekilde yine kesiyoruz arkadaşlar buzdolabını.
Arkadaşlar ee, şunu göstereyim, çok küçük ama. Şöyle bir lahmacun. <laughs> Anne lahmacun bile var.
Bakayım lahmacun da mı yap? Aa,
Şöyle. Arkadaşlar ben karakterlerimi arkadaşım varken doğum gününü kutlarken bir sürü şey koymuştum. Şöyle göstereyim. Bu da mısır. Şöyle göstereyim iyice. Arkadaşlar.
şu şekilde ters bantlarımızı yapıyoruz.
Ay düşüyordum ya anne.
İrem şu buzdolabını bir yapıştırsana. Kapağına da aynı şekilde ters bant yapalım.
Şöyle arkadaşlar getireyim. Arkadaşlar şöyle bir dondurma. E, benim en sevdiğim dondurma bak anne. Şöyle bir dondurma.
Hmm. Çikolatalı.
Evet. Çikolatalısının sadesini çok seviyorum.
Şimdi o buzdolabını yapıştır bir yere. İçine şey yapabilirsin.
Anne. Şey bir tane
Şunu da yapıştır ortasına.
yapışmıyor çünkü arkadaşlar. Hep yanlarda koyun, yanlara koyarsanız yapışmaz.
Ya da yapışabilir. Ben bilmiyorum. Aa, arkadaşlar ben bu ayrı sanıyordum. Ayrı değilmiş.
Sen o yatağın üzerine koyacaksın İrem. Bak şunu böyle bırak. Bu da böyle.
Yatağın üzerine.
Şunu mesela buzdolabını buraya koy.
Dur anneciğim ben yapayım. Hayır anne. Ayrı olacak tabii ki. Ben şuraya yapacağım. Başka sayfaya yapacağım. Boş sayfaya. Arkadaşlar ben şunu şöyle şu mutfağa koyayım. Arkadaşlar süt. Sütümüz şöyle. Sütü buldum.
Buldun mu? <laughs>
Evet.
Tam şimdi buzdolabının içine yerleştirirsin.
Ben şunu şu masanın üstüne koydum valla.
Önce buzdolabını yapıştır.
Toca Boca evimiz biraz dağınık.
Buzdolabını nasıl yapacağını biliyor musun?
Ne?
Buzdolabını nasıl yapıştıracağını biliyor musun?
Biliyorum bak.
Önce alttakini yapıştır. İç kısmı. Tam denk getir ama onu. Olmadı.
Olmadı.
Bakayım.
Dur.
Ver bana, ben yapayım istersen.
Anne kapı bebe oldu aynı. Bu kapı bebe.
Tamam işte buzdolabının kapağı. Kapısı yani. Tam üzerine denk getir. Evet. Aferin. Şimdi göster bak açıldığını. Şöyle arkadaşlarına. İçi. Aynen.
Arkadaşlar çok fazla açmayalım çıkar yoksa.
Yok çıkmaz. Bir şey olmaz. Korkma.
Tam şurası gözüküyordu anne. Zaten bizim buzdolabımız da öyle ya.
Tam şey yapalım. Bir şey olmaz. Ben onu birazdan düzeltirim.
Tezgah nerede?
Tezgah vereceğim şimdi sana.
Tezgah şu. Kim?
Bir dakika, onun arkasına ters bant kesim. Al bakalım, yapıştır bunu.
Ay düşüyordu vallahi ya.
Dikkat et.
Sağda da arkadaşlar tabii ki.
Al bakalım. Şu, onu da koy. Sağlam olsun. Tamam.
Yapma koyayım bir tane.
Sebzelik bile var İrem.
<laughs> Bakayım. Sevmemiz tabii ki bizim yok. Yani başka bölümde yaparız yani. Anne. Sevmay. Bir bana.
Tamam, bunu da bu şekilde al bakalım. Şu mas şöyle tam bir şekilde yapıştır.
Arkadaşlar çıkıyor azıcık.
Tam o taraflara bir şey yapalım. Bantı kenarlara yapıştırmamışsın ya, ondan öyle. Mesela şu buzdolabının arka kısmına şöyle yapıştır ki sağlam kalsın.
Tam bir tane kaldı.
Kalkmasın.
Arkadaşlar tabii ki Ee, bitti.
Göster
Bir tane kalmıştı. Onu da kullandım.
Al bakalım. Bu ters bandı da ocağın şu kenarına koy.
Koydum anne ben oraya.
Hayır, öbür tarafına. Kalkıyor orası.
Hayır, ben koydum buraya anne.
Sanda koydun mu? Ha, tamam.
Evet. Şu tarafına bak.
Tamam o zaman.
Bak.
Kalsın kenarda. Şimdi sandalyeye yapıştıralım.
Fırına koyayım ben, dur. Bak şurada yok. Arkadaşlar şu kart. Fırında yok, sadece fırının üstünde. Arkadaşlar tabii ki şurada.
Dur. O kaşıkları da keseceğiz birazdan.
Evet.
Şu sandalyeyi de koy.
Öbürünün kaşıkları yoktu herhalde.
Bizim masamız da vardı. Aslında o masayı da oraya getirebilirsin mutfağa.
Masa yok ya anne.
Bunları tam düzenleyelim birazdan. Tam olarak çekeriz.
Masamız yok.
Masamız vardı. Ben yapmıştım.
Nerede? Ay düştüm sağda adımı.
Masamızı ne yaptın kız?
Anne o yırtılmıştı yani.
Ha, yırtıldı mı? O zaman yeni masa yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi ben videoyu kapatacağım arkadaşlar burada. Az çok herhalde öğrenmişsinizdir. Bayağı bir yaptık.
Arkadaşlar ben de e, geri kalanları yapıştırıyorum. Size göstereceğim sonra.
Evet. Biz hepsini güzelce ayarlayalım. Tekrar oyun oynarken video çekelim.
Masayı da yapalım.
Olur mu?
Hı hı.
Tamam mı?
Oyun oynattığımı da gösteririm.
Tamam. Arkadaşlarına söyleyeceğim bir şey var mı?
Annem de oynasın.
Tamam, beraber oynarız olur.
Yaparız.
Tam videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Ama bir gün. Bir gün. Ama bir gün.
Tam işlerimi halledim. Sonra video çekeriz, olur mu?
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bıyık çektim kendime.
Tam kapatıyorum. Hadi söyle arkadaşlarına söylemek istediğin.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.